Evet, oruçlarımızı onsuzlukla, haktan, hakikatten uzaklıkla zedelemeyelim. Evde kendi ailelerimiz bile olsa onlarla malayaniye düşmeyelim. Oruçlu iken. Bütün bedenimiz, ruhumuz, sırrımız, fikrimiz oruçtaki hikmeti anlasın arkadaşlar. Oruçla bereketlensin. Açlığı, bu yemeğin açlığı, ekmeğin suyun açlığı değil. İhsanın açlığını, irfanın açlığını, hakikatin açlığını bütün iliklerimize kadar hissedelim Ramazan'da. Hissedelim. Acıkalım. Ferimiz kesilsin. Ferimiz kesilsin. Ve Hazreti Allah ile iftar edelim. Onun aşkıyla, onun şevkiyle, onun cezbesiyle, onun istiğrakıyla, onun vecdiyle ona acıkalım. Ve onunla iftar edelim. Ramazan'ı böyle geçirmeye gayret edelim. Bir çeşit mütekif hayatı yaşayalım. Sanki itikaftayız. Evet, ailelerimizden yana da biraz pehriz yapalım, itikafa girelim. Orucun bir anlamı da bu. Orucun şehvet üstünde de bir etkisi olmalı. Ama biz Ramazan'da o kadar yiyoruz ki maalesef daha azgınlaşıyoruz. Hep söyleriz, kilo aldık, bu Ramazan biz kilo aldık. Nasıl oluyorsa açların halinden anlayalım, bir sosyal eşitlik olsun diye Cenab-ı Hak orucu bize emrediyor. Hikmetlerinden birisi bu. Biz kilolanıyoruz, şişmanlıyoruz Ramazan'da. Yahu niye bizim her şeyimiz böyle tersine işliyor anlamıyorum ki.